Orkun. Orkun içeriye baktı. Jota. Lionel Karaur karşısında. Şimdi orta. Kale sahasına.
Gol! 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 Gol be! El Bilal Toure! Gol be! Lan kafamı yiyeceğim, kafayı atın artık ya.
Beşiktaş Beşiktaş'ın golü.
Yiyeceğim be!
doksan artı beşinci dakikada buldu.
Bu ne? El Bilal Toure çıktı sahneye. Beşiktaş doksan artı altıda golü buldu. El Bilal Toure.
Sevincini kurtaran golü oldu.
Şu küfür ne?
Beşiktaş bir, Sekonder Kayserispor sıfır.
El Bilal Toure. Yönetim istifa sesleri İnönü'de Tüpraş Stadyumunda devam ediyor.
İşte orta. El Bilal Toure direğin içine çarptı, top ağlara gitti.
Yönetim istifa.
El Bilal Toure.
Orkun Kökçü'nün asisti.
İşte Orkun. El Bilal Toure ve top ağlarda.
El Bilal Toure kafa vuruşuyla Beşiktaş'ı İnönü'de Kayseri karşısında öne geçiriyor.
Mükemmel yükseldi. Nefis bir kafa vuruşu.
El Bilal Toure.
El Bilal Toure. Nefesleri kesen bir maç oldu.
Kaleci sakatlandı.
Kayserispor'da gole yaklaşanlar vardı. Önemli fırsatlar yakaladı.
Ulan gir Allah gir, girmiyor ya.
İnanılmaz tempo, inanılmaz mücadele. Ve gol Beşiktaş'tan geldi.
Vuruyorsun direkt. Vuruyorsun, kaleci kurtarıyor.
Golü de attı.
Eşeklerimiz ayrı kaçırıyor.
Duasını yaptı, secdeye yattı El Bilal Toure.
Şu yeni transferlerden bir El Bilal Toure şu an benim. Gerçekten bak.
El Bilal Toure.
Gol attı diye değil.
Jota hareketli.
Vallahi normalde de. Düdük geldi. Beşiktaş Kayserispor'u El Bilal Toure'nin son dakika attığı golle bir sıfır mağlup etti.
Özellikle ikinci kırk beş dakikası nefesleri kesen bir maç oldu.
Zorlu mücadelede kazanan Beşiktaş oldu.
Bir Kayserispor, bir Beşiktaş.